Bir dönem Çağla Demir ve Farah Zeynep Abdullah ile yaşadığı aşkla magazin sayfalarını süsleyen YouTuber Reynmen'in özel hayatı hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. yirmi beş yaşındaki ünlü fenomen Reynmen, hafta sonunu Erzurum'da geçirdi. Sway Hotels Palandöken'de konaklayan Reynmen, kayak yaparak stres attı. Reynmen'e Palandöken'de ünlü fenomen ve yoga eğitmeni Betül Lili'nin de eşlik ettiği öne sürüldü. Reynmen ile Betül Lili'nin yeni bir aşka yelken açtığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Reynmen, bu sabah saatlerinde uçakla İstanbul'a döndü. Bütün gözler Reynmen'in özel hayatı hakkında yapacağı açıklamaya çevrildi. Reynmen, lakaplı sosyal medya fenomeni Yusuf Aktaş ise, Zalim İstanbul'un güzel oyuncusu Bahar Şahin ile aşk yaşamıştı. Öte yandan zaman zaman aşk iddialarıyla gündeme gelen Yusuf Aktaş'ın son olarak oyuncu Farah Zeynep Abdullah ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Yusuf Aktaş geçtiğimiz aylarda da Çağla Demir'le, Gazapizm'in konserinde görüntülenmişti. İkili, konser boyunca keyifli halleriyle dikkat çekmişti.